Merhaba, herkes hoş geldi. Bu sefer gerçekten çok değişik bir yer yaptım. Bakalım beğenecek misiniz? Gerçi her seferinde farklı şeyler yapıyorum ama bu gerçekten çok farklı. Yani ne bileyim, ya da bana en azından öyle geldi. Hep birlikte bir bakalım. Evet. Dışarıdan sadece bir havuz gibi gözüküyor. Kedilerden de anlaşılacağı gibi içi balık dolu bir havuz mu aslında? Acaba havuz mu sadece? Bir sürü kedi var, kedilerden biri suya düşmüş hatta. Balıklar dolu içeride. Evet, sürpriz kısmına gidiyoruz. Bakalım beğenecek misiniz? Kapıyı çaldık ve giriyoruz. Aa, havuz. Yukarıya bakıyoruz. Yağmur yağmıyor. Cam mekanlarla kapalı. Vay, kedilerle mürekkep balıkları kavga ediyor dışarıda. Evet, bakalım. Hop. Aa, havuzun içindeyiz. Ama nasıl bir havuz bu böyle? Hem ev, camdan dışarısı havuz. Balıkları seyredebiliyorsun. Çok özel bir şey yapıldı değil mi? Aşağıda havuzda balıklar oynuyor. Akvaryum, ama bu sefer akvaryumun içinde biz varız. Yunus balıkları, mürekkep balıkları, her tür balık var. Bu evi yapma fikri nereden geldi aklınıza? Çok değişik bir şeymiş bu ya. Ya arkadaşım, aslında bayağı insanlardan ve bilim adamlarından fikir aldık. Öyle kolayca yapılmadı burası. Su sızdırmaması gerekiyordu. Öyle bir şey yapalım ki dedik. Akvaryumun içinde biz olalım, balıklar dışarıda olsun. Gerçekten çok dahiyane bir fikir gibi geldi bana. Yattığınız yerde akvaryum, eviniz de çok hoş. Siz ne düşünüyorsunuz? Ben de arkadaşımın fikrine katılıyorum. Aynı şekilde çok düşündük, taşındık, bol bol kaşındık. Ondan sonra böyle bir şey yapalım dedik. Sizlere de beğendirebildiysek ne mutlu bize.
Vallahi arkadaşım biz çok beğendik ve şimdiye kadar bir sürü çeşit eve girdim. Böylesini görmemiştim yani. Her girdiğimde değişik bir yer çıkıyor karşıma. At ev gördüm. Havada ev gördüm. Kule ev gördüm. Yani akvaryumun içinde bir ev ilk defa gördüm ben. Çok değişik geldi bana. Hakikaten yukarıda da balıklar var. Yanlarda, aşağıda, her yerde balık var. Yunus balıkları bile var. Şuraya bak, dolu. Aa. Sanki elimi uzatsam tutacakmışım gibi geliyor bana. Birbirleriyle konuşuyorlar. Bak, kediler de yukarıda birbirleriyle kavga ediyor. Suya düşmüş birkaç tanesi galiba. Neyse, size kolay gelsin. Evde kitaplarınız var. Yatak odası falan çok güzel. Görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşım. Görüşmek üzere. Buradan çıkacağız galiba. Evet, başka çıkış yok. Vay, harika gerçekten. Çok güzel yapılmış ya. Düşünce mükemmel. Bence. Dışarıda yağmur yağıyor. Bakın burası kupkuru. Gerçi evin içine su girmiyor. Aa, bir de dışarıdan mı baksak acaba? Şuradan. Vay. Hakikaten özel bir şey. Çok uğraşılmış bununla. Ay canına. Özel korumalar var etrafında. Yapıyor Yunus balıkları. Oo, bir sürü balık var. Kuş gibi bunlar da ötüyor ha. <laughs> Bakalım daha nasıl fikirlerle karşılaşacağız burada, değil mi? Çiçi çiçi yapıyor. Vi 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 vi. Oha, aşağıda da hayvanat bahçesi gibi lamalar, pandalar.
Burası karanlık bölge olduğundan biraz aydınlatalım. <laughs> Zombiye bak. Ne yapıyorsun lan zombi? Yap ye. Bir şey koyayım oğlum biraz ya size. Karanlıkta kalmayın burada bak. Bu ineğe bak. Vay! Sen o oku nereden buldun? Ne yapacaksın o oku lan? Okla oynama. Bir yerine batar bak. Ha, kef burada kef kef. Bak gene küpleri araklıyor. Yarasaya benziyor. Buralarda mağara mı var? Havanın kararmasını bekliyorlar. Yukarı çıkacaklar. Ha, benim atlardan buraya bir tanesi kaçmış. İnekler de bağırıyor. Biraz mürekkep balığı yapalım buralara. Burası da çiftliğim. Buralarını kiraya veriyorum sezonluk. Oo, bambular da bayağı uzamış. Budamak lazım arada. Çiftlik köy burası.
Vay, kurtlar basmış burasını. İneklerle kurtların savaşı mı var yukarıda? Dışarı çıkamıyorlar galiba. Yardım edin. Wow, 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 wow. Bakalım sırada ne gibi bir sürpriz bekliyor bizi. Değişik bir şey yapmam lazım değil mi yine? Her seferinde farklı sürprizlerle karşılaşacağız. Akvaryum evimiz he? Gerçekten değişik oldu bu sefer. Sürpriz dedik. Bir baktık akvaryum, ama akvaryum bu sefer insanların akvaryumu. Balıklar dışarıda, insanlar içeride. Görüşmek üzere. Beğendiyseniz abone olursanız teşekkür ederim. Görüşmek